Prof Coin'den herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu siteyi bir, birkaç önceki videomda sizlerle tekrar paylaşmıştım. Arkadaşlar bu videoda daha detaylı ve projenin ne durumda olduğunu konuşacağız. Ve videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoyu hemen beğenip alttan abone olup ve açıklama kısmındaki arkadaşlar Telegram grubuma gelmeyi unutmayın. Telegram grubumda anlık tüm ödeme kanıtlarını ve yeni gelecek projeleri anında paylaşıyorum. Hadi arkadaşlar Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Şimdi arkadaşlar e, videoya başlayacak olursak burada e, A M S Enerji'yi size tanıtmıştım. Burada ilk girişte alttaki linkten kayıt olduğunuzda size yetmiş T L bir bonus veriyor. Ve arkadaşlar şuradaki giriş kısmına bastığınızda da e, günlük beş T L gibi bir miktarda hediye vermeye devam ediyor. Ben aldığım için şu anda gözükmüyor. Evet arkadaşlar ve burada cihazların olduğunu göstermiştik. Ee, arkadaşlar bu site hakkında çoğu kişiden ödeme kanıtı görüyorum. Ben de bulursam internetten yine bir fotoğraf ve bir kanıt yine paylaşacağım videonun sonunda. Şu an ben henüz o miktarda olmadığı için arkadaşlar burada şimdi para çekimi yapamayacağım ama e, para çekim konusu geldiğinde ben de hesabımdakini çekeceğim zaman sizlerle bu çekim videosunda çekim kanıtlı bir video paylaşacağım. O yüzden arkadaşlar abone olmayı, Telegram grubunda katılmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar burada böyle cihaz bir tane almak zorundasınız ilk başta paranızı çekmek için. Ee, diyelim ki buradan para çek diyorsunuz. Evet arkadaşlar şu an benim doksan T L bonusum var. Ve burada bakın minimum para çekmeye tutarı yüz yirmi T L idi ve hafta içi ve cumartesiye kadar saat gündüz on ile altı arasında istediğiniz gibi çekebilirsiniz. Ve yalnız arkadaşlar diyelim ki ve burada en çok yani bizim kazanabileceğimiz yatırımsız bir şekilde arkadaş davet etmektir. Ve burada davetiye kodunuzu siz de arkadaşlarınızla paylaşarak kişi başı da beş T L daha kazanabilirsiniz. E benim şu an takım kısmına girdiğimde üç tane referansım olduğunu görüyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın burada yüz, yüz kişiye kadar yapabiliyorsunuz. Yani yüz kişi beş yüz T L. Ve arkadaşlar siz bunu çekeceğiniz zaman burada ana sayfa kısmından mesela iki yüz liralık bu cihazı alabilirsiniz. Yani bir tane almak zorunluluğunuz var. Örneğin yüz referans kastınız veyahut da bir kısmını kendi yatırımınızı karşıladınız. Tabii ki de asla yatırım tavsiyesi vermiyorum. Çünkü arkadaşlar bu böyle projeler anlık bir anda yok olabilirler. Sizin de üzülmenizi istemem. O yüzden arkadaşlar ben size nasıl yatırmadan da kazanma yolunu ilk anlatıyorum. Bunda diyelim ki siz yüz referans kastınız ve beş T L'den size bu beş yüz lira yapıyor. Ve burada bir cihazı iki yüz liraya aldığınızda üç yüz liranızı hemen çekebiliyorsunuz. Çünkü alt limit yüz yirmi T L ve üstünde hemen anlık paranızı çekebilirsiniz. yüz yirmi T L tamsa çekilmiyor arkadaşlar. yüzde onunu kesiyordu. Yani bir on T L'si gidiyor kısacası. Yani yüz otuz T L falan yaptığınızda hemen çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ee, burada daha size göstermem konusu. Burada bakın arkadaşlar, faturalarım kısmı var. Bakın arkadaşlar, burada kayıt ödülü ilk yaptığım zaman yetmiş T L ve ardından üç kişiyle referansımla böyle. Bakın en üstte de demin giriş yapma ödülü de beş T L olarak aldım. doksan T L benim hesabımda bonusum var. Ve arkadaşlar ben birkaç gün daha bekleyeceğim. Ee, ondan sonra param miktarı ulaştığında hemen para çekim videosunu da çekeceğim. Kanalda yayınlayacağım. Yani şu anlık ödemesinde hiçbir sorun yok. Yatırabilirsiniz. Ha, yatırma kısmı da arkadaşlar burada şimdi baki yükle diyorsunuz. Ve arkadaşlar en az iki yüz T L bu arada yollayabiliyorsunuz yani. Ee, burada tamam dediğinizde bakın kart banka bilgilerinizi istiyor. Yani bunları da ee, şuradan bir daha girelim. Kayıtlar diyelim. Evet. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bu kısmı kendiniz halledersiniz. Ee, dediğim gibi size şu an açıklama kısmındaki linkten hemen bu siteye kayıt olup arkadaşlarınızdan paylaşın arkadaşlar. Proje hemen devam ederken paranızı kazanın. Ee, tüm alttaki ilk linkten hemen siteye linkini bırakacağım. Oradan hemen gelip kaydınızı yapın. Ve ondan sonraki linklerde Telegram grubumun linkini göreceksiniz. Oraya da katılmayı da unutmayın. Bu videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar şimdiden. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.